bin dokuz yüz yetmiş dört yazı Kıbrıs'ta e, Yunanistan'daki juntanın desteklediği bir darbe oluyor. Ve Türkiye, hani o garantörlük anlaşmaları var ya,
Evet, evet, Londra ve Zürih anlaşmaları.
aynen onlardan doğan hakkını kullanarak müdahale kararı alıyor. Ve o sırada Ankara'da çok ilginç bir hükümet var, Ecevit'in C H P'si ile Erbakan'ın M S P'si. Belki de tarihin en beklenmedik koalisyonlarından biri.
Kesinlikle öyle, farklı kutuplar gibi görünüyorlardı.
Peki bu tarihi müdahalede, özellikle koalisyonun diyelim ki daha milli görüş kanadını temsil eden M S P ve lideri Erbakan'ın rolü neydi? Bugün elimizdeki kaynak Fadime Tosik Dinç'in araştırması tam da bu noktaya odaklanıyor. Yani koalisyon içi dinamikler, Erbakan'ın pozisyonu.
Evet, bu araştırma gerçekten önemli detaylar sunuyor. Özellikle kritik anlarda, yani o karar anlarında iki ortak arasında nasıl farklı yaklaşımlar olduğunu, Erbakan'ın nasıl net bir tavır sergilediğini gözler önüne seriyor. Başta mesela M S P'nin Kıbrıs politikası çok da belirgin değilken darbe ile işlerin nasıl değiştiğini görmek ilginç olacak.
Koalisyon protokolüne baktığımızda şey vardı, C H P önermişti galiba, bağımsız federatif devlet hedefi konmuş Kıbrıs için ama M S P'nin bu konuda başta çok bir sesi çıkmıyor değil mi?
Aynen öyle. Protokolde var ama M S P'nin kendi ajandasında öncelikli bir madde gibi durmuyor başlangıçta. Fakat işte Dinç'in çalışmasına göre on beş Temmuz'da darbe haberi gelince bu Erbakan için bir dönüm noktası oluyor adeta.
Ne yapıyor tam olarak?
Hemen partisini topluyor ve karar çok net. Mutlaka müdahale edilmesi lazım. Araştırma, Erbakan'ın Kıbrıs'ı en başından beri Türkiye'nin bütünlüğünün sigortası olarak gördüğünü vurguluyor. Yani onun için hayati bir mesele.
Bu kararlılık önemli tabii. Ama masada farklı sesler de var yani hükümet içinde, Bakanlar Kurulu'nda, Milli Güvenlik Kurulu'nda süreç nasıl işliyor? Gerginlikler oluyor mu o müdahale kararı alınırken?
Olmaz mı? Kaynakta anlatıldığına göre Erbakan ve M S P'li bakanlar, mesela İçişleri Bakanı Oğuzhan Asiltürk, hemen derhal askeri müdahale istiyorlar. Hatta Asiltürk'ün M G K'da hemen adaya çıkıp Lefkoşa'yı bölen o yeşil hattı tutmalıyız dediği belirtiliyor. Çok net bir talep.
Ecevit ne diyor peki?
Ecevit ise e, daha temkinli, önceliği diplomasiye veriyor. Yani Londra'ya gidip İngilizlerle ve Yunanlılarla konuşmak istiyor, garantör devletlerle bir çözüm arayışı içinde.
Erbakan buna nasıl yaklaşıyor? Zaman kaybı falan diyor mu?
Tam olarak öyle. Kaynakta zaman kaybı olarak gördüğü ama yine de diplomatik yolun denenmesine, hani bir şans verilmesine evet dediği aktarılıyor.
Peki diplomasi denendi ama bir sonuç çıkmadı bildiğimiz gibi ve yirmi Temmuz'da harekat başladı.
O an Erbakan'ın tavrı, ruh hali nasıldı?
Araştırmaya göre Erbakan harekatı tarihi bir görev olarak görüyor. Hatta manevi bir boyut da katıyor. Yani müdahalenin hem Türkiye hem de tüm insanlık için hayırlı olmasını diliyor. O sorumluluğu hissettiği çok açık.
Harekat ilerlerken tabii uluslararası baskı da artıyor hemen. B M Güvenlik Konseyi devreye giriyor, ateşkes çağrısı yapıyor. İşte orada işler karışıyor galiba, değil mi? Özellikle yirmi bir Temmuz gecesi çok kritik anlaşılan.
Kesinlikle. Dinç'in araştırmasındaki en e, çarpıcı kısımlardan biri burası bence de. B M'den üç yüz elli üç sayılı karar çıkıyor, ateşkes isteniyor. yirmi bir Temmuz gecesi Ecevit, tamam diyor, ateşkese uyalım eğiliminde.
Ama Erbakan?
İşte orada film kopuyor. Erbakan'a durumu ilettiğinde çok ama çok sert bir tepkiyle karşılaşıyor. Kaynak Erbakan'ın ateşkes demekte ne demek, harekat devam edecektir dediğini aktarıyor. Çok net.
Neden peki bu kadar sert? Sadece siyasi bir duruş mu yoksa askeri gerekçeleri mi var?
Hem o hem o. M S P kanadı diyor ki bu aşamada ateşkes yaparsak askerlerimiz dar bir alanda sıkışır kalır. Hedeflenen o stratejik önemi olan G beş hattı var, oraya ulaşamayız. Bu büyük risk. Hatta Erbakan'ın İsrail'in savaş taktiklerinden örnek verdiği bile anlatılıyor. Onlar hedefe ulaşmadan duruyor mu gibi.
Vay be. Peki Genelkurmay ne diyor bu sırada? Askerin görüşü ne?
İşte kilit nokta burası. Araştırmaya göre Genelkurmay da aynı fikirde. Yani o aşamada ateşkesin askeri açıdan kesinlikle yanlış olacağını, belirlenen hatta ulaşmanın şart olduğunu söylüyorlar Ecevit'e.
Hmm, anlıyorum. Yani hem M S P kanadı hem de asker aynı şeyi söylüyor.
Aynen. Bunun üzerine şöyle bir e, orta yol bulunuyor. Tamam, ateşkes kabul edilecek ama hemen değil. yirmi iki Temmuz akşamı saat on yedide yürürlüğe girecek. O saate kadar operasyon devam edecek, hedeflere ulaşılmaya çalışılacak.
Yani zaman kazanılıyor bir nevi.
Kesinlikle. Ve Dinç'in analizi de bu yönde. Diyor ki Erbakan ve M S P'nin bu ısrarı belki de askeri açıdan çok kötü sonuçlanabilecek, yani birliklerin sıkışıp kalacağı erken bir ateşkesi engellemiş oldu.
Bu gerçekten çok ilginç bir detay. Koalisyon içi dinamiklerin, yani o farklı görüşlerin sonucunu nasıl doğrudan etkilediğini gösteriyor. Peki ilk harekat bitti, ateşkes sağlandı. Sonrasında Erbakan'ın Kıbrıs politikasında bir değişiklik oluyor mu? O baştaki federasyon fikri ne oluyor?
Hem de nasıl bir değişiklik. İşte burada çok net bir dönüşüm var. Araştırmada deniyor ki Erbakan ilk harekat sonrası artık o koalisyon protokolündeki federatif devlet fikrinden uzaklaşıyor.
Niye yöneliyor peki?
Direkt Taksim tezine, yani adanın coğrafi olarak net bir şekilde ikiye ayrılmasını savunmaya başlıyor.
Hatta Cenevre'de devam eden diplomatik görüşmeleri de artık zaman kaybı olarak görüyor. Artık masada çözüm aramaktan ziyade sahada çözümü savunuyor.
E, koalisyon ortağı C H P ne diyor bu duruma? Federasyonda ısrarcılar mı hala?
Evet, C H P federasyon modelini savunmaya devam ediyor. İşte bu noktada bir uzlaşı formülü aranıyor ve coğrafi taksimatlı federatif devlet gibi bir tanım ortaya çıkıyor. Hani hem ayrılık olacak hem federasyon gibi biraz karmaşık bir formül.
Ama Cenevre görüşmeleri sonuç vermiyor yine de.
Vermiyor, çıkmaza giriyor ve bunun üzerine on dört Ağustos'ta ikinci Barış Harekatı başlıyor. Bu kez hedefler daha net. Türk birlikleri Magusa Lefkoşa Lefke hattına kadar ulaşıyor ve Erbakan bu sonucu kendi öngörülerinin yani Taksim tezinin bir doğrulanması olarak görüyor tabii.
Harekat sonrasında Rauf Denktaş'ın Erbakan'a özel bir teşekkür ziyareti yaptığı da belirtiliyor kaynakta, değil mi?
Evet, evet. O ziyarette Erbakan'ın Denktaş'a söylediği şu söz çok önemli. Biz adanın ayrılmasını, arada kesin bir çizgi bulunmasını istiyoruz. Bu artık koalisyon içindeki Kıbrıs konusundaki ayrılığın ne kadar derinleştiğini, keskinleştiğini gösteriyor.
Ve zaten bu ve başka konulardaki anlaşmazlıklar da koalisyonun sonunu getiriyor.
Aynen öyle. Özellikle Kıbrıs meselesindeki bu temel görüş ayrılığı Ecevit'in erken seçim istemesiyle birleşince koalisyon Eylül bin dokuz yüz yetmiş dörtte yani harekattan kısa bir süre sonra dağılıyor.
Ve tabii o günden bugüne de hep sorulur. Kıbrıs Barış Harekatı'nda asıl belirleyici olan Ecevit miydi, Erbakan mıydı? Bu tartışma hiç bitmedi.
Bitmedi evet. İşte elimizdeki bu çalışma yani Dinç'in araştırması bize şunu söylüyor. Erbakan özellikle harekatın başlatılması, devam etmesi ve o kritik ateşkes anında durdurulmaması konusunda çok belirleyici bir rol oynamış. Ve zamanla da başlangıçtaki federasyon fikrinden coğrafi ayrılığı savunan net bir çizgiye kaymış.
Ya gerçekten de koalisyonun içindeki bu farklı sesler, farklı dinamikler ve özellikle Erbakan'ın kaynağın aktardığına göre sergilediği o kararlı, hatta yer yer sert tutum hem harekatın sonucunu hem de Kıbrıs'ın bugünkü durumunu şekillendiren çok önemli bir etken olmuş gibi görünüyor. Şunu düşünmeden edemiyor insan, acaba araştırmanın da işaret ettiği gibi o kritik yirmi bir Temmuz gecesi Erbakan ve M S P kanadının ateşkese karşı o kadar güçlü bir direnişi olmasaydı, yani ateşkes daha erken kabul edilseydi, Kıbrıs'ta bugünkü durum, bugünkü harita ne kadar farklı olurdu?
Hı hı.
İşte bu gerçekten üzerinde kafa yormaya değer bir soru.